Arkadaşlar sizinle birlikte üçüncü Brawl Stars videosunu çekeceğiz bugün. Ve dü- dünkü videoya fazla izlenme falan like atmamışsınız da yine de çekiyorum. İnşallah like atarsınız. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve takip edin. Her neyse hızlıca başlıyorum. Ben şimdi bir neyle oynasam? Ha tamam, ben Mortis'le oynayayım. Evet başladık. Başlıyoruz. Bir şey diyeceğim, fazla pro oynamayacağım çünkü Mortis'in kupası fazla yüksek olduğu için bayağı iyi oyuncular geliyor. Al işte. Bak dediğim gibi. Ama karşıya da bul düştü ya. Çok şanssızım. Neyse şöyle bir giriş. Çıkışımız yok ama. Oğlum bu çok sıkıntı ya. Oğlum neden? Ha Gray ne yapıyorsun? Neyse şöyle ultimizi bastık. Oğlum bana nasıl geliyorsun Basır? Sen şöyle bir... Bir de hiper şarjı var yemin ediyorum ya. Şanssız düştü. Hadi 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 hadi. Hadi hayır. Tike de ölmezsin. Tike de ölmezsin. Tike de. Oğlum bak. Gray ben senin var ya. Oğlum. Neyse Frank'le oynayalım. Aa kupam gitmedi lan. Çok şanslıyım. Her neyse. Ben Frank'le oynayayım. Bir yargı dağıtanza yapayım. Neyse şurada gelen şeyler olsun. Arkadaşlar başka serinin gel oyun serisinin gelmesini istiyorsanız abone atın. Eğer istiyorsanız abone atın, ben de anlayayım yani. <laughs> Aa, hayır hayır. O son anda son anda. Bize de Bibi geldi ha şansım. Aa ben Bibi oynayacağım oğlum. Aynen lan ben Bibi oynayacağım. Ben Bibi oynayacağım. Bibi bayağı iyi. Ben bu arada trick shot atmayı bayağı seviyorum da. Fazla düşmedi trick shot'lık yere benim şans. Aa hep kaçıyorlar ya.
Her neyse. Şu bir donduralım. La Bibi. Oğlum. Ultimi boşa kullandırdı. Bak Cini alırsın onu. Burayı iyice savaş alanı oldu yemin ediyorum. Oğlum pas at pas. Aa Bibi. Attan onu. Bibi Bibi Bibi. Ben ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hayır oğlum ne yapıyorsun? Bunu söyle sadece. Şu Bibi ne yapıyorsun ya? Annem. Oğlum şu ultiyi de kullanamadım. Ha Cini. Bibi Bibi Bibi. Anne. Neyse siz bir şey duymadınız. Ay gol attık sonunda be. Hmm, tamam da çok zorlandık. Bak şimdi. Ya artist artist. Sen o ben senin o artistini ne yapıyorsun ya? Aynen yenler yenler. Yok hacı. Ye, yeme onu hacı. Aynen aynen. Aynen aynen. Oğlum Cine neyi bekliyorsun acaba sabahtan beri? Beri neyi bekliyorsun ya? Sen bir don. Geber. Hadi ulan hadi. Dın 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 dın. Pas atmıyorlar. Attı be, attı be, attı, attı. Oğlum ben bir alayım. Bu arada mister P'yi alacağım. Üzereyim ya. Özel haritada yok. Bu çok trikap bir yer değil. Hatta neredeyse hiç trikap bir yer değil. Neyse size sabah kalk, kalk direkt kalkıp video çeken koca yürekli ben için abone olursunuz yani.
Bibi videoda yapmadım, videosunu yapmadım da Bibi yeni şey aldım. Şey ne ya? Şuradan al. Heh. Evet. İki dakika A F K'yım. Teyze videodayım, arama. Ulan. Lan gakka ben senin. Neyse. Evet, yendik yendik. <laughs> Oğlum ne sen? Ne yapıyorsun neyse. Aynen. Aynen kanka. <clears throat> Her neyse. Oğlum bunlar ne yapmış lan? Sabahtan beri ne yapmışlar lan? Şey. Heh. Arkadaşlar dört saat sonra stratejisi açacağız. Ama bu canlı yayın değil. Öyle bir sıkıntımız var. O yüzden hepinize bye.